Evet, ikinci bölüme başlıyoruz. Dikkatsizliksel ve motivasyon yönünden hangi tür çalışmalar yaptı? Evet Miray, peki dikkatsizlik hataları yapıyor muydun? Ee, bunları tek tek şöyle bir konuşabilir miyiz seninle beraber?
Dikkatsizlik hatalar çok yapıyordum. Yani benim denemelerde olsun, e, de- testlerde olsun yanlışlarımın çoğu dikkatsizlikten gidiyordu.
Hı hı.
Yarıya yakını.
Evet, yani bilgi eksikliği değildi genelde.
Evet.
Anladım. Peki ne tür dikkatsizlikler yapıyorduk? Bunları bir konuşalım şöyle.
E, dikkatsizliklerin genelde okuma hatasından kaynaklı dikkatsizlikler oluyordu.
Hı hı.
E, işte ya da okumamaktan direkt orayı ezbere geçmekten falan.
Pas geçmek yani.
Evet.
Ee,
Sanki yani yazanı biliyormuşum gibi okuyordum.
evet, o zaman etiketleme mi? Daha önce çözdüğümüz bir soruya benzetip ha bu şunu soruyor diyordun.
Evet. Evet.
Mesela etiketleme sorununu nasıl yendin? Ee, sorularda ortasından itibaren büyük ihtimal okuyormuş gibi yapıyordun. Bu sorunu nasıl yendin? Ne yaptın mesela bunun için?
Bunu e, yenmek için yani e, soruya her soruya odaklanmanız gerekiyor. İşte odak yani her partına ayrı ayrı odaklanmanız gerekiyor.
Hmm. Yani soruda kendine şu mesajı mı verdin? Bak bu soru da diğer sorulardan farklı bir şey olabilir.
Evet.
Bunu fokusladığın için de ister istemez soruyu sonuna kadar okumak zorunda kaldın.
Evet.
Ve sorunun bölümlerini de ayrı ayrı inceledin yani.
Evet.
Ha güzel. Yani burada da aslında kendine verdiğin bu mesajla bunu yenebildin. Özel bir kalem dokunuşun var mıydı?
Öyle sadece altını çiziyorum.
Genel çizim yapıyordun.
Evet.
Ee, ama burada kendine verdiğin mesajla bunu yendin o zaman diyelim.
Evet.
Çok güzel. Aslında bunu demek ki mesajla da farkındalıkla da yenebiliyormuşuz demek ki. Peki bunun dışında az önce söylemiştin, son kelimeleri yanlış okuma hatası yapıyordun.
Evet.
Aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Maalesef doğrudur diye anlayıp hatalar yapıyordun. Bu en gıcıklardan birisi.
Evet.
Peki bunu yenmek için ne yaptın?
Ee, bunu yenmek için de özellikle soru cümlesine çok odaklanıyordum.
Hı hı.
Yani e, soruda en dikkat ettiğim yer orası oluyordu. Çünkü bilseniz bile yapamıyorsunuz, oraya odaklanamazsınız.
Hı hı, anladım.
O yüzden oraya çok odaklanıyordum.
Ben burada yine şunu fark ediyorum. Özellikle Miray yine e, fokuslanma, yani kendine verdiğin mesajla bunu yenmişsin. Şu anda gördüğüm kadarıyla denemelerden sonra yaptığın analizlerde kendine bu hatalarınla ilgili mesaj verdin o zaman.
Evet.
Ve artık bununla ilgili farkındalığın üst düzeye çıktı. Bunu söyleyebilir miyiz?
Evet.
Bu da otomatik olarak bunu kaçırmanı engelledi. Biz arkadaşlar burada biliyorsunuz bazı dokunuşlar kullanıyoruz. Özellikle doğru değildir gibi sorularda e, olumlu ya da olumsuz e, ibarelerle ilgili bazı dokunuşlar e, kullanıyoruz. Onları sizlerle paylaşıyoruz zaten. Ama burada arkadaşımız fokuslanarak sorunu yenebildiğini bizlere ispatlamış oluyor. Peki ama bu da deneme analizleri sayesinde. Bunu da özellikle size hatırlatmak isterim arkadaşlar. Başka hangi tür dikkatsizliklerin vardı?
Ee, işlem hatalarında çok yapıyordum ben.
Hı hı. Peki işlem hatalarında ne tür bir işlem hatası yapıyordun?
Ya genelde böyle e, ya sayıları karıştırma işte üç yerine yani altı yazma, dokuz yazma öyle.
Hı hı. Hı hı.
Ya da e, toplama hatası ufak tefek. Öyle işlem hataları yapıyordum.
Evet. Ee, işlem hatalarında da anladığım kadarıyla zihninde bazı toplama işaretlerini yaptığı için E, işlemi devam ettirirken onu da aktarıyordun oraya.
Evet. Sonraya aktarıyordu. Evet.
Yani e, böyle bir farklı bir sorun yaşıyordun. Peki bunu yenmek için ne yaptın?
Bunu yenmek için yani genelde e, ben zihnimden işlem yaptığım için zihnimden yapmaya devam ediyordum. Zaten zihnimde yapıp geri kağıda döktüğüm için yanlış oluyordu cevaplar.
Hı hı.
Zihnimde yapmaya devam ettim. Yani kağıda basit işlemleri dökmüyordum.
Basit işlemleri kağıda döktüğünde sorun yaşıyordun o zaman.
Evet.
Aa güzel. Bakın burada çok farklı bir şey söyledi arkadaşımız. Yaşayan bazı arkadaşlarımız olabilir bunu. Basit işlemleri dönüştürürken eklemeler yapabiliyordum ve bu hataya neden olabiliyordu bende diyorsun.
Evet.
Güzel. Basit işlemler hariç böyle bir yöntem kullanıyordum. Denemek lazım yalnız. Genelde bizim bütün öğretmen arkadaşlarımız işlemleri mutlaka kağıda yazacaksınız der.
Kağıda, evet.
Biz de öyle söylüyoruz. Ama burada belki küçük bir tespit olabilir, ince bir tespit olabilir. E, bu yüzden bence bunu da bir kale alıp bir denemek lazım. Onu da söylemiş olalım. Peki bunun dışında bir de e, öncüllü sorularla ilgili az önce söyledin. Orada ne yapıyordun?
Evet. Öncülü sorularda da yani mesela e, bir ile üçe doğru deyip ikiyi işaretlediğim oluyordu. Ya da bir ile ikiye doğru deyip yani o anda işte gözden kaçırma olup bir üç işaretlediğim oluyordu.
Ben de uzun zamandır dikkatsizliksel sorunlar üzerine uğraşıyorum. E, diyelim ki soru yanlıştırı sordu ve biz yukarıda bulduk bir ve üç yanlıştır. Fakat onları araştırırken, o bilgilerin doğru mu yanlış mı olduğuna karar verirken zihnimiz doğruyu mu yanlışı mı neyi aradığını unutuyor. Ve standart bir e, öncülü var zihnimizin, hemen diyor ki doğruyu arıyorsun. Otomatik olarak o doğru olanları eliyor, diyor ki cevap iki diyor. Böyle bir hata yapıyor. Bizim özellikle burada kullandığımız da bir taktiğimiz var. Burada da hemen onu paylaşalım. Soruların sonuna artı ya da eksi, olumluysa artı, olumsuzsa eksi işaret atıyorduk. Biz o öncüllerin yanına artı ya da eksi atıyoruz. Yani aradığımız şeyin ne olduğunu oraya hatırlatıyorduk. Böyle yendik. Peki sen nasıl yendin?
Ee, Ben bunu gene odaklanarak yani çok dikkat, evet.
Fokuslanarak yendin. Yani yemin ederim inanılmaz bir fokuslama var karşımızda. Bunu da anladığım kadarıyla özellikle deneme analizlerinde fark ettin.
Evet.
Çünkü sorunlarını fark ettiği için kendine verdiği mesajlar doğru yol aldırdı. Bakın analizler ne kadar işe yarıyor. Tekrar tebrik ederim bu arada. Peki devam edelim şöyle. Ee, başka dikkatsizliksel hata olarak ifade edeceğim var mı?
Başka yok yani.
Yok. Peki. Diğer öğrencilerden farklı ne tür çalışmalar yaptın sence?
Ee, Ben diğer öğrencilerden farklı e, az önce de bahsetmiştim. Yani diğer öğrenciler böyle çok e, süreye odaklı çalışıyorlardı. Hep süreye odaklı çalışıyorlardı ama süreyi çalışırken test kitaplarında bence yani benim görüşüm çalışılmamalı.
Hı hı.
O denemede olması gereken bir şey.
Hı hı.
Ee, yani sen o anda öğrenme amaçlı çalışıyorsun onu. O yüzden de süre değil de daha çok anlama, sorunun yapısını anlamaya yönelik.
Hmm.
Yani süre uzatılabilir.
Hmm.
Yarım saat belki bir saat verebilirsin bir soruya.
O zaman sen burada şunu diyorsun. Ee, anlamadığım sorunun temeline, derinine inip konuyu pekiştirmek, konuyu iyice ayrıntısıyla kapmak için süreden kısmıyordum.
Evet. Evet.
Hani ha çok güzel. Burada e, bu süreyi de özellikle dikkat edelim. Bazı arkadaşlar süreli çalışmalar yapıyor ama buradaki mesele e, şu.
Dikkat etmiyorsun.
Sen O sorudan almam gerekeni sonuna kadar gidip alıyorum diyorsun.
Evet.
Ha, çok güzel. Çok güzel bir incelik. Lütfen buraya dikkat. Yani o anda belki mesela şöyle bir şey de düşünebilir miyiz? Bazı öğrenciler özellikle süreli çalışma için şunu yapıyorlar. Zaman veriyorlar. İşte bu soruya, bu teste on beş soruluk teste işte yirmi dakika süre verdim diyor. Turluyor, çözüyor. yirmi dakika içinde turlayıp bitirmeye çalışıyor. Bitirdi diyelim. Ondan sonra o yapamadığın sorularla gerekirse yarım saat uğraş ama onları sonuna kadar anla.
Ama işte şöyle de var. Yani e, doğru yaptığı soruları da tam anlamayabiliyor.
Hı. Ha, burada doğrulardaki anlamadıklarımızın da peşine düş.
Evet.
Bir dakika, o zaman sen doğrularda kafana oturmayan kısımların da peşine düşüyordun.
Evet.
Ha, bu da çok önemli. Benim daha önceden öğrencimin kullandığı bir cümleyi kullandı. Çok güzel. Yıllar önce Robert Koleji'ne giden bir öğrencimizin kullandığı cümleydi. Doğru sorumdaki anlamadığım şıkkı dahi soruyorum diyordu.
Evet.
Ve e, sorulardan diyor şöyle bir e, yığın oluşmuştu. Çöp yığını oluşmuştu diyor. Bu da çok güzel. Yani doğru sorumdaki anlamadığım şıkların da peşine düşüyordum. Bakın ne kadar güzel bir incelik. Bu da diğer farklılıklarımdan birisidir diyebilirsin. Peki, çok güzel. Ee, ben burada bakın sende şunu çok net gördüm. Özellikle e, soruların o uğraşman aslında temeline inmekle, konunun temeline inme çalışması.
Evet.
Tebrik ederim tekrar. Peki çalışma iştahın kaçtığında kendini nasıl motive ediyordun? Hiç böyle çalışma iştahının kaçtığı, motivasyonunun bittiği, bittim artık Allah dediğin oldu mu hiç?
Evet. O çok fazla oldu. Yani e, özellikle sınavın son yani işte ikinci dönem kısmında çok fazla oldu.
Aa, evet.
Nasıl olsa bir sonuç elde edemiyorum, neden çalışıyorum ki falan gibisinden.
Hı hı. Hı.
E, çok fazla ümitsizliğe düştüğüm olmuştu. E, işte orada e, yani daha böyle kolay testler çözüyordum ki yapabileyim.
Ha, motivasyonumu artırmak için biraz onu yapıyordum.
Sonra iste evet motivasyonum yerine gelince geri e, normal düzenime devam ettim.
Anladım. Aa, çok güzel. Burada da şunu yaptın o zaman. Hani tekrar kolay sorularla kendimi rahatlattım.
Evet, beyin kandırmacası gibi.
Ee, aslında beyin kandırmacası.
Evet.
Biz bunu nerede yapıyorduk biliyor musunuz? Bir öğrencimiz de yine, geçen yıl çalıştığımız bir öğrencimizle yaptık bu dediğin çalışmayı. Cağaloğlu'nda okuyor. Ee, o da şunu yaşıyordu. Zor sorularla başlayınca aynı motivasyon kaybı yaşıyordu. Kolay sorularla başlattığımızda rahatlama, ardından e, tekrar zor sorularla devam edebiliyordu. Ama bir rahatlama ihtiyacı hissediliyordu. E, çok güzel. Yani bunu da kendine çözüm olarak ürettin yani kısaca. Tebrik ederim. Bakın demek ki doğruyu bulmak için farklı yerlerde olsak bile doğrular bulunabiliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Peki sınav sonuçların kötü geldiğinde ne yapıyordun? Allah. Sınav sonucu kötü.
Be- Benim şimdi şöyle önce baştan anlatayım.
Yığınla yanlış var.
E, biz babamla çok plancıyızdır. Yani her şeyin önceden planlarız ne olması gerektiğini.
Hmm. Evet.
Babam da daha sekize başlamadan bir ay önce falan bana şey dedi.
Hı hı.
Senin işte e, deneme netlerin ilk yedi sekiz yanlışla başlar dedi. Sonra işte azalır azalır son ay bir iki full öyle gitmesi gerek dedi.
Hı hı.
Öyle gider dedi.
Ama benim e, bu azalmadı. yedi sekize devam etti.
<laughs> Evet.
Böyle son hafta bile on yanlışım çıktığı olmuştu. Son hafta yani L G S'ye bir hafta kala.
Evet.
Yani o zamanlarda kendimi e, gene aynı şekilde motive ediyordum. Yani biraz kötü oluyordum. Ba- e, bazen e, ders çalışasım hiç gelmiyordu. Hiç istemiyordum.
Hı hı.
O zamanlarda işte dışarı çıkıyordum, yürüyordum, geri geliyordum. Diyordum ki yani yani soruyu yapabiliyorum ama ona, ona da heyecandan yapamamışım gibisinden kendimi motive ediyordum yani.
Tekrar motive, yani hani yapabiliyorsun aslında mesajı veriyordun yani kısaca.
Evet. Hı hı.
Peki, anladım. Çok güzel. Burada da kendimize verdiğimiz yapabiliyorsun mesajıyla aslında bu sorunu yenmiş oldun kısaca diğer adıyla.
Evet.
Peki çok ders çalışıp yorulduğunda dinlenmek için ne yaparsın? Nasıl kendini dinlendirirsin?
Ee, yürüyüşe çıkıyordum.
Aa, güzel.
Evet, yani evin önünde yürüyordum.
Yürüyüş gerçekten insanı dinlendiriyor ve ben bunu yaşamış birisi olarak gerçekten insanın kafasındaki o doluluğu atması noktasında çok faydası oluyor. Ee, sen de yürüyüş yaptığında yani ne hissediyordun mesela yürüdüğünde?
Yürüyüş yaptığımda bir şey hissetmiyordum. Boş boş yürüyormuş gibi geliyor.
Bir şey boş yok değil mi?
Evet.
Aynen öyle.
Aklımda hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey düşünmüyorum.
Yok değil mi? Aynı şeyi ben de düşünüyorum. Sanki kafanızda hiçbir şey yokmuş gibi oluyor ve o aslında kafanızdakileri atmamıza yardımcı oluyor.
Atmam. Evet.
E, bunu yaşadın yani. Başka yaptığın bir etkinlik var mıdır böyle?
Ee, başka yaptığım yani <laughs> arası evet arkadaşlarımla buluşuyordum ya da e, ne bileyim böyle markete falan gidiyordum, alışveriş yapıyordum.
Arkadaşlarla çıktığın oluyor mu mesela? Farklı işlerle uğraşarak. Bu da güzel.
Evet.
Aslında kendini dinlendirmek için farklı işler, e, uğraşlarda olduğu oluyordu. Evet, bu bölümü de bitirmiş olduk arkadaşlar. Üçüncü bölümde buluşalım.